Arkadaşlar bugünkü dersimizde evsel atıklar ve geri dönüşüm işleyeceğiz. Hepinize kolay gelsin. İyi çalışmalar diliyorum. Bu basit bir konu arkadaşlar ama çok önemli bir konu. Çünkü günlük yaşantımızda geri dönüşüm çok önemli. Bu yüzden sizden iyi bir şekilde dinlemenizi istiyorum. Kullanım dışı kalmış atık maddelerin tekrar yarar sağlanabileceği ve geri dönüşümün birçok alanda sağladığı kazanımları öğreneceksiniz bu derste. Evlerimizde, okullarımızda ve iş yerlerimizde atık olarak isimlendirdiğimiz birçok maddenin tekrar yarar sağlayabildiğini, doğal kaynakların korunması ve çevre kirliliğinin azaltmada geri dönüşümün önemini, yeniden kullanılabilecek eşyaların atılmayıp ihtiyaç sahiplerine ulaştırılmasının toplumsal bir dayanışma ve yardımlaşma ortamının oluşmasına katkı sağladığımızı kavramamızı sağlayacak. Yeşil Okul Projesi, Atık Pil Toplama Projesi, Sakın Dökme Suyu Kirletme Projesi ve benzeri. Bu gibi proje isimlerini hiç duydunuz mu? Artık tüm dünyada bunlar gibi birçok projeler yapılıyor. Arkadaşlar temel sebep, bu tür projelerin yapılmasındaki temel sebep bizim dünyadaki tüketimin devamlı artması. Şimdi dünya nüfusunun artmasıyla beraber arkadaşlar dünyadaki tüketim de artıyor. Dünyadaki tüketimi artıran başka bir etmen ise teknolojik ilerlemeler. Bundan atıyorum 100 yıl önce ya da 150 yıl önce pil atığı diye bir şey var mıydı? Tabii ki de yoktu. Yani pil diye bir madde yoktu, bir eşya yoktu, bir alet yoktu. Bu yüzden pil atığı diye bir çevreyi çok fena kirleten o pilin de problem değildi bundan 100 yıl önceki insanlar için. Ya da 150 yıl önceki insanlar için. İşte teknolojinin ilerlemesi de atığın oluşmasına sebep oldu. Mesela teknolojik aletlerin de birer atık oluşturmaya başladı. Bir bilgisayar da bir atık oluşturmaya başladı. Bir televizyon da, bir buzdolabı da atık oluşturmaya başladı. Bu yüzden nüfus artışının ve teknolojinin ilerlemesiyle geri dönüşüm kaçınılmaz bir şey olmaya başladı. Yani yoksa geri dönüştüremezsek dünyamız büyük bir çöplük olmaktan öteye gidemez. Wall-E diye bir çizgi film vardı. O beni çok etkilemişti arkadaşlar. Bu tatil döneminde de bu boş zamanınızda da Wall-E'yi de seyredebilirsiniz. Bu atıkların öneminden, daha doğrusu geri dönüşümden çok iyi bir şekilde anlatan çok eğlenceli bir çizgi film. Evsel atık neydi arkadaşlar? Evde kullanımdan düşmüş, eskimiş, yıpranmış veya çöp durumuna gelmiş maddelere evsel atık. Yani evimizde çıkıyorsa bu atık, buna evsel atık diyeceğiz. Bunları da evsel katı atık veya evsel sıvı atık olarak ne yapabiliriz? İnceleyebiliriz. Mesela <clears throat> kağıt atıklar, plastik atıklar, cam atıklar, metal atıkları, bunlara evsel katı atıkları örnek verilebilir.
Sıvı atıklar ise arkadaşlar en önemlisi ve en zararlısı bizim yemek pişirmemiz sonucunda ortaya çıkan atık yağlar. Bu yağlar kesinlikle ve kesinlikle lavaboya dökülmeli, çöpe dökülmemeli. Çöpe döküldüğünde, toprağa karıştığında arkadaşlar toprağa büyük bir sıkıntı veriyor. Lavaboya döküldüğünde biliyorsunuz ki lavaboya döküldüğünüzde eninde sonunda o su yine yeraltı su kaynaklarına ulaşıyor, toprağa karışıyor. Yine büyük bir problem var. Bir de ayrıyeten lavabonun kanal sistemine, yani atık su sistemine yapışarak onların tıkanmasına sebep oluyor. İşte bu lavabodan foseptiğe giden, o foseptikten şehrin arıtma tesislerine giden suyun kirletmesine ve bu tesisin daha çabuk bozulmasına sebep oluyor. Çünkü sıvı atık olan yağ böyle yapış yapıştır, her tarafa yapışır ve bunu temizlemesi çok zordur. Ayrıca toprağa da çok büyük ne yapar? Zarar verir. Bunun yerine ne yapacağız evsel sıvı atıklarımızı? Belediyelerin organize ettiği sıvı atık toplama cihazlarına teslim edeceğiz. Evde bir şişenin içinde biriktireceğiz. Bir bidonun içinde biriktireceğiz. Belediyeyi aradığımızda zaten belediyeden yetkili kişiler gelip bunları sizin evinizden ne yapıyor? Evinize kadar gelip evinizden alıyor. Sadece yapmanız gereken şey dökmeyip bir bidonda bir şişede biriktirmek. Ondan sonra çamaşır suyu, tuz ruhu, şampuan, sabun ise temizlik sonucu oluşan evsel sıvı atıklardır. Bu maddeler temizledikten sonra etkisini azaltılması için suyla seyrelttikten sonra kanalizasyona dökülmeli. Burada da kastı şu, temizliği yaptıktan sonra arkadaşlar bu kimyasal maddeler kanalizasyona ve dolayısıyla toprağa çok büyük zarar verdiği için seyreltilip, yani ne yapacağız? Bol suyla durulandıktan sonra çamaşır suyu, tuz ruhu ve şampuan bol suyla durulandıktan sonra kanalizasyona karıştırılmalıdır. Buna da dikkat edelim. Peki geri dönüşüm nedir? Geri dönüşüm kullanım dışı kalan geri dönüştürülebilir atıkların, bakın her atığın değil, geri dönüştürülebilir atık malzemelerin çeşitli geri dönüşüm tesislerinde değişik yöntemlerle ham madde olarak tekrar üretim sürecine, yani tekrar yeni bir madde oluşturma sürecine kazandırılmasına geri dönüşüm deniyor. Kullanım dışı kalmış cam, plastik, kağıt, pil, sıvı yağ, ahşap, kumaş gibi pek çok madde geri dönüşümde tekrar ham madde olarak üretime katılmaktadır. Ancak burada dikkat etmemiz gereken şey her maddenin geri dönüşümü olmaz. Bir elma yediniz, kabuğunu attınız çöpe. Bunun geri dönüşümü olmaz mesela. Yani yemek atıklarının geri dönüşümü olmaz. Geri dönüşümlü arkadaşlar doğal kaynaklarımızı korur, çevre kirliliğini azaltır, atık miktarını azaltır, hem ham madde maliyetini azaltır.
Üretimdeki işlem sayısını azaltırsınız. Üretmek daha kolay olur. Mesela bir kağıdın geri dönüştürülmesiyle oluşan defter mi daha hızlı üretilir yoksa ağaçların kesilmesiyle oluşan bir defter mi? Tabii ki geri dönüşümle oluşan. Yani üretimdeki işlem basamaklarını ne yapıyorsunuz? Azaltmış oluyorsunuz. Enerji tasarrufu sağlar, ekonomiye katkı sağlar. Geri dönüşüm en etkili nereden başlar? Geri dönüşümün en etkili başlama yöntemi kaynağında ayırma ve kaynağında toplama, ayrı toplama yöntemidir. Yani bu ne demek? Mesela siz geri dönüştürebilir maddeleri daha ilk evde atık olduğunda ayrı ayrı geri dönüşüm kutularına atarak, ayrı ayrı geri dönüşüm poşetlerinde biriktirerek siz büyük bir enerji tasarrufu sağlarsınız. Çünkü tesise gittiği zaman bütün çöpler orada ayırmak bunların maliyetlidir. Daha çok enerji harcanır, daha çok iş gücü kullanılır. Ama siz evde daha tüketici bilinciyle mesela kağıdı kağıt kutusuna, plastiği plastiğe, camı cama, işte metali metale ayırdığınızda buradan daha etkili bir geri dönüşüm yapmış olursunuz. Örnekleri inceleyin arkadaşlar. Şurayı bir okuyalım. Geri dönüşüm ile geri kazanım birbirinden farklıdır. Çok enteresan, bakın iyi dikkat edin. Geri kazanım katı atığın yararlı başka bir ürüne ya da enerjiye çevrilmesidir. Besin atıklarının gübre ya da yapılması veya röntgen suyundan gümüş elde edilmesi gibi. Tekrar ediyorum bakın, besin atıklarından gübre yapılması ya da gübre ya da yakıt yapılması veya röntgen suyundan gümüş elde edilmesi gibi. Geri dönüşüm ise maddenin başka bir ürüne dönüştürülmesi. Şimdi geri kazanımda madde başka bir şeye dönüştürülüyor. Geri dönüşümde ham maddeye dönüştürülüyor. Buna dikkat edin. Yani camın geri dönüşümünde yine cam oluşuyor. Ama evsel atıklardan olan besin atıklarının geri dönüşümünde tekrar yemek olmuyor bize. Geri kazanımında farklı bir şey oluyor. Mesela ne yapıyor? Ondan gübre yapmış oluyoruz. Maddenin geri dönüşüm yolculuğunu çok güzel bir fotoğrafla göstermiş arkadaşlar. Ne yaptık? Yerinde ayırdık. Kağıdı, metali, plastiği, elektroniği, cam ve organik atıkları yerinde attık. Sonra tekrar bu %80 bize enerji tasarrufu sağladı. Küçük bir geri dönüşüm tesisinde tekrar hani yanlışı varsa diye bir ayırma işlemi daha gerçekleşti. Ondan sonra ham madde olarak tekrar oluştu. Doğaya, çevreye zarar vermeden iyi bir şekilde tekrar o maddeleri ne yaptık arkadaşlar? Vatana, millete <laughs> geri kazandırdık diyelim.
Arkadaşlar burası çok önemli. İyi dinleyin. Şimdi araştırmalara göre metallerin geri kazanılması için harcanan enerji metallerin madenlerden çıkartılması için gerekli enerjiden çok daha azdır. Örneğin geri kazanılmış metalden 1 ton alüminyum yapmak için gereken enerji cevherden yapılacak alüminyum için harcanan enerjinin %4'ü 5'i kadardır. Yani yaklaşık 20 kat daha az. Şöyle söyleyeyim ben size. Siz kutu gazozu içtiniz, kutu kolayı içtiniz. Onun alüminyum biliyorsunuz kutusu. O alüminyumu madenden yapmak için 100 birim enerji harcıyorsanız o kutuyu geri dönüşümden yapmak için sadece 5 birim enerji harcıyorsunuz arkadaşlar. Arada neredeyse 20 kat fark var. Bu yüzden bu çok önemli. Geri dönüşümü. Buraları bir tekrar edin şöyle. Şüphesiz ki geri dönüşüm ekonomiye de büyük katkı sağlayacak. Çünkü bir maddeyi yeniden üretmek geri dönüşümdeki ham maddeden üretmekten daha daha pahalıya geliyor. Biraz önceki alüminyum örneğinde olduğu gibi. Peki tıbbi atığın geri dönüşümü olur mu? Arkadaşlar tıbbi atığın geri dönüşümü olmaz. Bunu da verelim. Atık kontrolü ne? Buraya da önemli. Atık kontrolü herhangi bir ürünün üretim aşamasından başlayarak tüketim, atık oluşumu, atığın geri dönüştürülmesi ve imha edilmesini içeren bir süreç arkadaşlar. Atığın kazanılması, azaltılması, özelliğine göre ayrılması, toplanması, geçici depolanması, ara depolanması, geri kazanılması, taşınması, imhası ve imha işlemleri sonrasında kontrol ve benzeri işlemler atık kontrolü kapsamında gerçekleştirilir. Artık bu çok önemli arkadaşlar. Özellikle bu kimyasal atıklarda ve bu tıbbi atıklarda bu atık kontrolüne çok dikkat ediyorlar. Fark ettiyseniz böyle şehirlerde belediyelerin böyle özel araçları bunları özel bir şekilde topluyor. Arkadaşlar bugünlük dersimiz bu kadar. Sizden şu arkadaki testleri çözdünüz ama bir tekrar etmenizi istiyorum. Gelecek hafta, daha doğrusu gelecek hafta yeni bir üniteye geçeceğiz. Hepinize iyi çalışmalar. Allah'a emanet olun.